Satranç T V'den herkese merhabalar. Çok güzel bir karşılaşmayla daha birlikteyiz. Beyazlar Dünya Şampiyonu Magnus Carlsen, siyahlar son zamanların yükselen ismi Ding Liren. Yeni oynanmış bir karşılaşma. Henüz üç dört gün oldu oynalı. Ee, satranç efsaneleri turnuvasında oynanmış bir karşılaşma. Evet, D dört hamlesiyle başlıyor Carlsen karşılaşmamıza. Siyahlardan at F altı hamlesi geliyor sevgili arkadaşlar. At F üç oynamış Carlsen, D beş ve fil F dört. Evet, fil F dört e, Londra açışına giden bir devam yolu. Beyazlar C dört sürmedi ve fil F dörde çıktı. Amaç da bu. C üç, D dört ve E üç gibi bir er yapısı kurarak F dörtteki filini bu er yapısının dışarısına atmak istiyor beyazlar. C beş, E üç, bu C beş sürüşü erken fil F dörtleri cezalandırmak için önemli hamlelerden bir tanesi. E üç, E altı, C üç, fil D altı. Siyahlar hemen F dörtteki fili kesip rahatlamak istiyor. Burada at B D iki oynamış Dünya Şampiyonu Magnus Carlsen. Şimdi arkadaşlar şu hamleden çekinmemek lazım. Yani burada mesela fil F dört alındığı zaman E çarpı F dört alıyor zaten beyazlar. Örnek veriyorum C çarpı dört gibi bir hamle imza atsın. At D dört ile devam edebilir. Bu konum e, beyaz için kötü değil. Mesela at C altı gibi bir hamle yapılsın. At F üç oynuyor beyazlar ve hem D dördü kontrol ediyor hem de E beşi kontrol ediyor. F dörtteki piyon her ne kadar duble gibi gözükse de siyahların E beş sürmesini engellediği için ve uygun bir zamanda belki E beşi kendisi kullanabileceği için file tabii ki D üçe koyacak. Kötü bir piyon yapısı diyemeyiz biz bu E alır F dörtten sonraki konuma. Şimdi devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu sebeple at D iki oynanmış. Fil F dörtten çekinmiyor yani Carlsen. C çarpı D dört, fil D altı ve burada arkadaşlar Ding Liren enteresan bir hamle imza atıyor. Diyor ki ben e, vezir çarpı D altı alırsam diyor, Carlsen E alır D dört alacak ve benim burada ölü bir filim oluşacak diyor. Carlsen'in fili D üçe gelecek. Çok daha iyi bir pozisyonda olacak diyor. Ben buraya girmek istemiyorum diyor ve D çarpı E üç almış sevgili arkadaşlar burada. E, fil D altı hamlesine Ding Liren. D üçe Carlsen buradaki fil tabii ki vermeyeceğim diyor. A üçe kaçıyor sevgili arkadaşlar. Ding Liren de E alır D iki alıyor ve vezir çarpı D ikiden sonra böyle bir konum oluşuyor. Siyahlar da at C altı oynamış. İlk videoyu durdurmanız gereken yerdeyiz. Sizce Carlsen burada ne oynamıştır? Arkadaşlar Carlsen şöyle diyor. Ben bu A üçteki fili boşu boşuna bu çapraza gelmedim diyor. E, bu sebeple mutlaka ve mutlaka bu çaprazın zayıflığından yararlanmam lazım diyor ve vezir G beş hamlesini buluyor. Vezir G beş hamlesi çok önemli bir hamle. Çünkü siyahlar kısa rok atamıyor sevgili arkadaşlar A üçteki fil sebebiyle. E, kale G sekiz oynamak zorundasınız G yediyi savunmak için. Eğer G altı gibi bir hamle yaparsanız bu sefer de F altı karesi çok zayıf ve siyah kaleleri kontrol eden filiniz olmadığı için bu zayıflık sürekli başımıza artacak. Yani bu filin şu çapraza geldiğini düşünün ya da bu çapraza geldiğini düşünün. Hep bir başımız ağrıyacak. Bu sebeple konumda e, kalıcı bir zarar vermeye vermemeye çalışıyor diyoruz siyahlar için. Kale D sekiz, fil D üç gelişime devam.
Bir tane H altı hamlesi yapmış. Burada siyahlar filin yerini sorgulu demişler. Evet, uçak geçiyor. Atatürk Havalimanı yanındayım. E, havalimanı kapanmadı bu arada, bilginiz olsun. <laughs> E, yine uçaklar falan uçuyor. Tabii ki çok e, aktif kullanılan yolcu uçaklar değil ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Evet, H altı oynandı sevgili arkadaşlar. H altı hamlesinden sonra beyazlar vezir E üç oynadı ve burada bence konuma e, stratejik olarak güzel yaklaşan bir hamle bu sefer Ding Liren'den geliyor. Videoyu durdurun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın bu sefer. Arkadaşlar Ding Liren hepinize selam var. Vezir B altı oynuyor. Bu tarz hamleleri satranç tahtasında çok seviyorum. Dikkatinizi çekerim. Beyazların her ne kadar fil çifti olsa da altı piyonu var. Siyahların ise bakın yedi piyonu var. Yani siyahlar bir piyon önde ve şunu söylüyor Ding Liren. Ben eğer vezirleri kesmeyi başarırsam vezirler kesildikten sonra her ne kadar burada bir zayıf piyonum oluşmuş olsa da merkezde iki tane piyonum var diyor. Ve bu konum arkadaşlar siyahlara kötü değil. Hatta siyahların bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü piyon avantajı var. Ee, B beş B dört de bu piyondan kurtulabilir isterseniz ama hiç kurtulmaya gerek yok. Çünkü buradaki zayıflığı değerlendirecek bir at yok zaten B beşe gidebilen. Ee, iki tane merkez piyonu gayet güzel bir konum. Bu konumda ben siyahları tercih ederdim. Evet, vezir B altıya Carlsen vezir E iki oynuyor vezirleri kesmek adına. Fil D yedi. Kısa rok. Ve Ding Liren uzun ok atıyor. Diyor ki ters kanada rokların atıldığı bir konum oluşsun diyor. Ve sevgili arkadaşlar burada tabii ki bence çözeceğiniz bir soru. Carlsen ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup bir düşünün. Arkadaşlar hamlenin ipucusunu verdiğimi düşünüyorum. Niye diye soracaksınız. Çünkü dedim ki kısa roka karşı uzun ok atıldı. Yani ters kanada roklar atıldı. O zaman zaman kavramı daha da öne çıkıyor. Ve beyazlar hemen siyah şahın olduğu kanattan bakın saldırıya geçiyor ve B dört oynamış dünya şampiyonu. Hemen buradan saldırıya geçiyor. Siyahların hemen G beş G dört sürmesi lazım ama vakit yok. Şimdi mesela burada şah B sekiz oynanmış. Örnek veriyorum G beş gibi bir hamle imza atılsaydı B beş sürüşü var. Ata saldırdı Carlsen. Ne yapacaksınız? Atı E yedi oynayamıyorsunuz. Fil var. Şimdi at B sekiz gibi bir hamle yaparsanız bu sefer at E beş. Arkadaşlar F yediyi tutamıyorsunuz. Çok komik bir konum oldu. Kale G yedi gibi bir şey yaparsanız da C dört sürüşü geliyor ve konum komple parçalandı. Ee, hiçbir şey yapmazsanız C beş sürüşü var. D alır C dört alırsanız da at C dört, at D altı bayağı bir kötü bir problem e, konum siyah için. Bu şu an neredeyse mat olacak. Şah C bir, kale C bir mat oluyor sevgili arkadaşlar. Her taraf zayıf. Tüm bu problemler sebebiyle at A beş oynamak zorunda kalırdınız. Bunlar da at E beş var. Yani B beş at E beş çok önemli bir plan. Şimdi bu sebeple G beş hemen sürmemiş. Şah B sekiz oynamış bir tane. Carlsen e, bunu cezalandırmak adına B beş sürmüş. Siyahlar at A beş oynamış ve at E beş. Yani söylediğim planı uygulamış Carlsen. B beş at E beş fikri. E, önemli bir plan. C altıdaki atın ne kadar önemli bir görevi üstlendiğini de bu sayede görmüş olduk. Fil E sekiz, fil B dört, Kale C sekiz ve A dört. Carlsen burada vezir kanadında piyonlarını sürerek alan kazanmaya devam ediyor. Siyahlar bir türlü buradan saldırı gerçekleştiremedi ve artık G beş G dört sürse bile taşları organize olmadığı için e, herhangi bir başarı elde etmesi kolay değil. Bu sebeple eğer atak yapmakta geri kaldıysanız yapmanız gereken şey rakibin atağını durdurmak ve yapabiliyorsanız eğer ve yapabiliyorsanız eğer merkezden karşı saldırı yapmaya çalışmak. Arkadaşlar A dört hamlesine siyahlar at E dört gelmiş ve olabildiğince şunu istiyor. Ben diyor buradaki e, şeyden kurtulayım diyor. Neden ona? E, buradaki filden kurtulayım diyor. Alırsa alsın, hiç problem yok diyor. Size soralım bakalım. Burada sizce Carlsen ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup bir düşünün bakalım. Arkadaşlar Carlsen vallahi hiç çekinmiyor. Direkt fil çarpı E dördü patlatmış. D alır E dört alındığı zaman da vezir çarpı E dört. Yani ben burada bir tane piyon aldım diyor zaten. E, piyon aldığım için diyor herhangi bir problem yaşamıyorum diyor. E, konumda zaten bakın fil ata karşı at fil var. E, siyahlar zaten bir piyon öndeydi. Piyonu geri aldım. Ve taşlar eşitken şimdi e, materyal anlamında da bir şey, taşlar eşit değilken şimdi materyal anlamında da bir eşitlik elde etmiş oldu dünya şampiyonu. Ve böylece e, artık siyahların e, şunu söyleyemediği bir duruma karşı karşıya kaldık. Hani atak yiyorum ama bir piyon üstünlüğüm var diye bir şey söyleyemiyor artık bu konumda. Arkadaşlar vezir çarpı E dörde e, F altı hamlesini oynamış Ding Liren ama bu arada gerçekten e, güzel bir hamle var. Size soralım. Sizce Carlsen ne oynamıştır? Arkadaşlar Carlsen burada fil çarpı E dört e, vururken birkaç hamle önce bunları görüyor ve vezir H yedi oynuyor arkadaşlar. Kale burada sıkıştı enteresan bir şekilde. E, fili açamıyoruz. Hani kale kendi kendi iki kale birbirini desteklesin diye. Mesela fil H beş tarzı bir hamle yaparsak bu sefer at D yedi çatal var. Vezir kaybediyoruz. Ne yapacağız? Kale H sekiz oynayamıyoruz. Tak böyle gidiyor. Herhangi bir hamle yapılamıyor sevgili arkadaşlar. Vezir H yedi hamlesine at B üç karşı hamlesini yapmış. Burada e, Ding Liren vezir çarpı G sekiz almış e, Magnus Carlsen ve burada Ding Liren at alır A bir alıyor. Yine durmamız gereken bir yerdeyiz. Carlsen gayet güzel bir hamle imza atıyor ve Ding Liren elini uzatıyor. Sizce bu hamle ne olabilir? Arkadaşlar E beşteki atın başarıya ulaşma öyküsünü görmekteyiz. Vezir çarpı E sekiz alınıyor beyazlar tarafından. Kale çarpı E sekize de at D yedi ve Ding Liren burada terk ediyor sevgili arkadaşlar. Niye diye soracaksınız. Çünkü bu şöyle herhangi bir yere oynayın. Mesela C yediye gidin. At çarpı B altı var. Atı alacaksınız. Sonrasında kale çarpı A bir var ve konuma baktığımız zaman beyazların bir fil üstünlüğü olduğunu görmekteyiz. Carlsen'e maçı kazandıran hamle burada B beş ve A T beş fikri oldu. Dilerseniz o konuma tekrar bakalım. Tekrar etmek açısından. Bakın arkadaşlar Londra açılışı oynandı. Kaçta kaç yaptığınızda aşağı yazmayı unutmayın. Sanırım üç soru sorduk. Burada D alır E üç hamlesini unutmayın ve beyazın fil A üç kaçışı çok önemliydi.
Sonrasında vezir G beş fikri önemliydi. Carlsen'in uyguladığı modern fikirler bunlar. Vezir B altı fikri gerçekten çok önemliydi. Yani Ding Liren'e tebrik ediyoruz. Fil D yedi, kısa rok, uzun rok. Burada gerçekten B dört sürüşü ve B beş at E beş fikri oyunu kazandıran fikir oldu. B beşe keşke burada Carlsen şah B sekiz kaçmak yerine E beş gibi bir hamleye imza atsaydı. Çünkü şimdi B beş sürülürse hemen Ding Liren de E dört sürebiliyordu. B C altı hamlelerine ister vezir C altı alıp çatalı devam ettirebilir. İster gerçi F üç almasın, E D yedi şah var. Basitçe mesela vezir C altı alalım. Buradaki çatal sebebiyle siyahlar piyonu geri alıyor. Böyle bir şekilde oynayabilirdi ama Ding Liren şah B sekiz oynamayı tercih etti ve B beş at E beşten sonra konumda ciddi problemler oluştu. Fil B dört, A dört, at E dört çok kötü hamle. Yani at E dört gerçekten çok çok kötü hamle. Burada vezir C yedi çıkmak daha mantıklı. E, at D yedi gelip sonra taşları azaltmaya çalışabilirdi. At E dörtten sonra yani şunu düşündük e, Ding Liren. Şu beyaz fili alayım başıma bela olmasın dedi ama bu sefer de E sekizdeki fil o kadar kötü konumda ki yani hiçbir şey yapmadığı gibi bir de utanmadan kalelerin bağlantısını kesiyor ya. Fil sende hiç mi utanma yok dostum ya? <laughs> Yani bu fil gerçekten çok pasif kaldı. Üzülüyorum. E, filin yerinde olmak istemezdim. Arkadaşlar F altıya da e, yani fili geliştirmek adına F altı sürüyor zaten siyahlar. Keyfinden sürmüyor. Çünkü vezir H yedi zaten tehdit olan bir hamle. Mesela G altı ile vezir H yediyi engellerseniz de kale A D bir var. Mesela şimdi F altı oynamaya çalışın. At G dört gibi enteresan hamleler var. F beş sürüp çatal atamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Basitçe vezir E beş şah var. Yani konu bitik. Böyle de oynayamıyorsunuz. Alıp alıp A beşi alıyorum. At boşta. Şimdi şah A sekiz falan oynarsanız da H altı alıyorum. E, D hattı var. B dörtteki fil var. H altıdaki at, E beşteki vezir. Konum o kadar aktif ki yani beyazın kaybetme ihtimalini bırakın. Yani bir gözü bağlı, bir, bir eli arkada bile bu konumu kazanır. E, bir kol yeterli olur herhalde <laughs> bu karşılaşmayı kazanabilmek için. Evet, at A bir, en sona vezir E sekiz güzel bir vezir ederse maç bitti. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bazı arkadaşlar her gün video atmama rağmen ve herkesin istediğini yapmama rağmen yine böyle bazı saygı çerçevesinin dışında e, laflar, cümleler kullanmaya başlamışlar. O arkadaşlar e, beni üzdü, onu söyleyeyim. Çünkü ben yani şöyle bir eleştiri geliyor sürekli. Abi Carlsen at, güncel maç al, eski maçları ben ne yapayım? E Carlsen atıyorum abi, eski maçları atar mısın? Güncel maçları biz ne yapalım? Onu atıyoruz abi, bilgisayar atar mısın? Bilgisayar karşı savaşları. Onu atıyoruz. Abi dümene geç, dümene niye geçmiyorsun? Dümene geçiyoruz abi, imkansız satranç soruları serisi ne oldu? Yani arkadaşlar ben zaten elimden geldiğince tüm bu videoları atıyorum. Her gün atıyorum ki inanılmaz, gerçekten çok zor bir şey her gün video atmak. Bunu artık herhalde iki günde bire de düşebilirim. Ben bir planını yapacağım. Lütfen ve lütfen e, eleştirileri çok değer veriyorum ve o sayede zaten bugünlere geldik ama lütfen saygı çerçevesinde yazalım. E, on beş tane videonun zaten yedi tanesi güncel, arkadaş yazmış. Hiç güncel maçlar atmıyor nokta nokta nokta. Yani bunlara gerek yok sevgili arkadaşlar. Yani bir satranç kanalında ben hani affedersiniz ama bir kalite bekliyorum yani, kusura bakmayın. E, belli bir kalitenin altına e, yorumlar lütfen yazmayalım. Hepinizi öpüyorum. E, umarım kızmamışsınızdır, böyle bir çıkış yapmış gibi oldum ama Ya saklamak da istemedim yani. Siz nasıl görüşünüzü beyan ediyorsunuz? Ben de görüşümü beyan edeyim dedim. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın görüşürüz.